Herkese merhaba. C S S kursunun artık projelerine geçtik. Artık basit bir proje yapacağız. Basit olduğu için e, tıpkı işte basit komponent yapımındaki gibi hani içeriğin falan basitliği falan öyle olacak. Ama biraz daha içerik olarak fazla olacak ve özeneceğimiz site de şu olacak. Şu ikisi olacak. İkisi de güzel siteler. Biz ilk başta navbar yapacağız. Şu şekilde. Ee, bunda bunun gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama aynısını yapmayacağım çünkü bu biraz da zor da yapılabilir bir şey. E tabi öğrendiğiniz bilgilerle illaki bunu da yapabilirsiniz ama zaten pek bir olay olmasa da e, ilk başta sadece yazıları yazarım. E, bu projeleri herkese hitap edeceği için anlamayan kişiler için de tek tek anlatılarak yapacak. E, tabi e, projelerin orta ve zoru geliştikçe biraz da anlatım, e, şey olacak hani. Mesela divleri anlatmayacağım. Bunu derken şunu şunun içinden yaptık demem. Biraz anlatım hani normale döner. Ayrıntılıdan bir tık daha normale döner. Başlayalım o zaman. <clears throat> Tabi sadece bunlarla kalmayacak. Yakın zamanda daha fazla gelecek. Ayrıca gelecek olanlar da daha zor olacak. Hani kolay, orta, zor şeklinde, orta bile orta gibi şey, zor bile orta gibi derseniz de hani öyle bir şey demeyin çünkü zor gibi de çok rahat gelecek hani. O konuda hiç çekingeniz olmasın. Hepsi gelecek. E, zaten ekstradan sürekli videolarda atacağım. Farklı şeylerde, farklı öğretimlerde yapacağımdır. Animasyonu mesela ekstra sonradan ekleyebilirim. Farklı şeyleri ekstradan sonradan ekleyebilirim. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi başlangıçta bir header yapacağız biz. Header. Burada bir style açalım. Style. Ya da style'ı da nasıl yapalım biliyor musun? Style'ı da buraya açalım. Ee, style nokta C S S. Şimdi ben buraya geleceğim. Link yazacağım. Linkten style C S S çekeceğim. Artık C S S'i style yazacağım. Bunu da geleceğim. Buraya geleceğim. Bunu da sağa böl diyeceğim. Tamam mı? Sonra bunu büyüteceğim. Artık bu şekilde yazacağız. Tabii ilk önce, e, bunda pek işimiz olmadığı için bunu çekin böyle. Şimdi ben buraya ne yazacağım? Şimdi benim divimden mantıken bir yazı olsun. Ben logo koymak istemiyorum. Önce bir yazı olsun. Yazıda da mesela div navbar diyelim. Bir dakika. Div Div navbar demek istiyorum. Şimdi div navbar dedikten sonra div nokta genel site demek istiyorum. Ondan sonra benim iki tane farklı şeyim olacak. Yani demek istediğim bir nav şeyim header'ım olacak. Burası bir header'ım olacak. Şey header demişim. Bir yazım olacak. Hani logonun yerine geçecek. Ee, bir de benim burada yazım olacak. İki farklı alan var burada. İki farklı alanı da şu şekilde yapabiliriz. Şimdi baktığımızda iki tane div açarız. Yani birinci div logo olur. Logo text olsun. İkinci divde text content olsun. İşte yazı içeriği gibi. Ee, işte text logoda ne olsun? Doktor Mark mı? Bize doktor e, <laughs> Doktor I S O yazalım. Ya da I S O yazmayalım. Ne yazalım? İsmail yazalım. Doktor İsmail. Şöyle bakayım bir. Bunda ne var? Pentopet. Biz de ne yapalım? Doktor yerine ne yapalım biliyor musunuz? Ee, his yapalım. His pet. Tamam. Böyle olsun. Bakayım nasıl olur. Güzel olur. Ee, bir de bunlara logo eklemişler. Biz bu şeyleri ikinci şeyde ekleriz. Bunları ikinci yani orta zorlukta ekleriz. Bu arkadaki şeyi de ikinci zorlukta ekleriz. Ee, biz şimdi sadece yazıları yazalım. Bu ilk şeyde. Hızlı pet yazdık. Bunu nasıl yaptık? Bir navbar açtık. Bu navbar adımız hani biraz da bu divimizin genel adı. Width ve height verirken mesela ölçümlerde kullan kullanabilir, şey yapabiliriz. Sonrasında genel site açtım. Genel site'da da burada e, en genel class olduğu için ben burada hani display flex verip yan yana almayı bu class'ta yapacağım. Logo text açtım. Burada logo işte yazım olacak. Burada da içeriğim olacak. Şimdi içeriğim yazacağım. Şimdi öncelikle ben buraya bir tane ul açacağım. Ul açtıktan sonra li açacağım. Li'den de kopyala yapıştır şeklinde gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, sekiz. bir, iki, üç. Bu çok olma, çok olmaz mı ya? Biraz az mı yapsak acaba? O zaman şöyle yapalım. Home diyelim. Tamam, onu sonra ayarlayalım. Sonrasında about diyelim. Service.
Tabii bunları linklendirmek lazım yani A ile. E, çünkü bunlar şeye gideceği için bir link vereceğiz header olduğu için. Ee, bir dakika. Buradan da login bunu büyük yapalım. Ee, buradan da şöyle yapacağız. Aa, hepsini yapacağız aslında. Baştan başlayabilirim de biraz niyelik oldu bilemedim. Tel no bak tel e, sıfır beş yüz otuz dört sekiz yüz şöyle şöyle. Rastgele attım bu arada. Benim değil yani. Bir şey yapmayın. <clears throat> E, buradan tel no'yu da şöyle yaparız. İşte call nine nine seven bilmem ne falan. Hemen şey yapalım. Bunu koyalım. Şimdi burada ne oldu biliyor musunuz? Call. Şimdi bizim H T M L etiketlerimizde A href etiketimiz var ve A href etiketinde telli bir şey var. Biz tel'e tıkladığımızda arar burada. Tel'e tıkladığımızda direkt arar. Ve bu arama, e, ne diyebilirim? Hani işte bu mesela tel yerine, e, ne kullan, neydi? Bir dakika. Mail için, e, mailto, ha. Mailto kullanırsak mesela mail atmaya kalkar. Gördüğünüz gibi mail aç-, açıldı. E, bunun dışında işte genel olarak böyle. Telde de işte telefon numarası olarak geçer burası. Buna tıklayınca te-, aramaya çalışır. Yani siz bu şekilde yapabilirsiniz. E, tabii maillerde mailto kullanırsınız. Ben bunları yapayım geleyim. Zaten A açıp slash açıyorum içerisine. Boşa yönlendiriyorum. Yani içine bunu yapıyorum. Hemen ben bunları yapayım. Boşa sürmesin video. Tamam, yaptım. Ee, şimdi <clears throat> elimizde böyle şeyler var. Tamam, bir bakıyorsun. Ama bu ne oldu diyorsun. Bunu nasıl yapacağız diyorsun. Bağırıyorsun, çağırıyorsun. Hiç gerek yok. Neden gerek yok? Hemen açıklıyorum şimdi. Tam buraya geliyorsun. Hatta biz bunu şöyle yapalım. Tamam, style C S S olsun.
Şimdi nokta navbarını açıyoruz, tamam mı? Nokta navbarı açtım. Navbarı açtıktan sonra bir dakika. Genel side'ını açtın. Genel side'ı açtıktan sonra logo text'ini açtın. Logo text'ini açtıktan sonra text content'ini açtın. Ee, bunu açtıktan sonra bunun Ul'a gittin. Bunu açtıktan sonra Li'ye gittin. Li'yi açtıktan sonra Li'nin içerisindeki A'ya gittin. Mesela text, bakayım doğru mu yaptık? Hemen bir şey verelim. Evet, text decoration'dan verelim. Bir dakika. Şimdi list style type none verelim. Gördüğünüz gibi alttaki şey gitti. Ee, list style type none işte şey gitti. Çizgi gitti alttaki. Bir dakika göstereyim. Size görün, bakın, anlayın. Bak şu çizgi gitti. Ee, büyük ihtimalle şu li'ye de aynalarını verelim. Hepsi gidecek. Ee, bu şeyden kaynaklı text decoration'dan li olur. Ha dur, tam tersi. List style type li olur. Neden? Çünkü li'miz zaten bizim hani listeyi sağlayan şey. A'mız değil. A e, bu altı çizili olmasını sağlar. Bir de rengini sağlar. Renginde ne yaparız? E, color verir. Black yaparız. Buradan da list style type none'ı sileriz. Bu şekilde olur. Peki biz bunu nasıl birleştireceğiz? Yani nasıl yan yana yaparız? Asıl merak ettiğimiz ve asıl önemli soru da bu. Bunu da display e, flex ile yaparız. Şimdi justify content bakalım. Justify content center. Böyle değil. Bir dakika. Neden böyle değil? Çünkü biz yanlış yere verdik. Peki neden yanlış yere verdik? Biz li'ye verirsek hani ne olur? Bir dakika hemen göstereyim. Justify content space around. Şimdi biz li'ye verdiğimizde bunlar, bunun içindeki bunlar etkilenir. Home'lar etkilenir. Biz ul'a vermemiz lazım. Neden ul'a vermemiz lazım? Çünkü bunların yanlarına gelmesini istediğimiz için bunlar etkilenecek. Ama biz li'ye verince li'nin içerisindeki yazı etkileneceği için hiçbir şey olmaz. Çünkü tek bir tane var. Eğer mesela bundan iki tane olsa diyelim. İki tane oldu. O zaman etkilenecektir büyük ihtimalle. Hemen deneyelim. Ne haber diyelim.
Mesela bak, naberle home etkilendi. Çünkü bu li'nin içerisinde. Ama biz ul'un içerisindeki li'lere etkile şey vermek istediğimiz için bunu ul'un içine vereceğiz. O yüzden geliyoruz. Hemen kaldırıyoruz bunu. Ul'un içine veriyoruz ve hepsi sıralı oluyor. Peki bunlarla çok yan yana oldu. Bunu nasıl yapacağız? Bunu bakayım, bunları deneyelim mi? Bunları deneyerek bulmaya çalışalım. Olmadı. Mesela center diyerek ne olacak? Onu merak ettim. Böyle olacak. Peki bunları nasıl bir şey yapabiliriz? Gap yirmi piksel, gap on piksel veririz. Tamam, bu şekilde olur. Ama ben biraz daha arayı açmak istiyorum dersen bu şekilde olur. Peki ben bunu biraz daha şey alayım dersen bu şekilde right ile bu şekilde alabilirim. Ben de align items center, yani dikey olarak da şey yapmak istiyorum dedin. Hop, hallettim bunu. Şimdi bunda sıkıntı yok. Bunu hallettim. Tamam mı? Güzel oldu gayet. Gördüğün gibi. Bunların şimdi bir inceltiriz, renk veririz. Hatta şimdi güzeltelim, güzelleştirelim biraz. Ee, şimdi benim yapmam gereken şey U'nun li'nin içerisindeki A'ya gitmek. A'dan hemen bir güzelleştirme yapalım. Nasıl bir güzelleştirme yapalım? Ee, buradan bakalım bir. Buradan önce bir yazıyı inceltelim. Yani font weight verelim. Bu da beş yüz olsun ya dört yüz olsun. dört yüzde nasıl görünecek? iki yüzde nasıl görünecek? Olmadı mı? Neden olmadı? Hemen bakalım. Buraya yazalım. Hmm, Burada da olmadı. Font weight iki yüz. Neden olmadı acaba? Hemen bakalım. Olmadı. Hmm. Font bold yapalım burada. Aslında belki oluyordur da ben fark etmiyorum da. Aynen oluyor. Neden neden bizi fark etmedik? Çünkü zaten yazı ince halinde. Yazı ince halinde olduğu için biz de fark etmedik. Yani bunun daha inceleş, inceleştirebilmek için, ince yapabilmek için bir font kullanmamız lazım. Fontu da beraber seçeriz. Aha, <laughs> ne oldu? Dur şimdi. Gelelim content'e. Content'te bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Ul ile hallettik bunları. Ne yapabiliriz derseniz ee, hiç bilmiyorum ama mesela bak, mesela sen biraz şuradan boşluk bırakmak istiyorsun. Margin left dersin, tamam mı? iki rem dersin. Dur, yanlış yerden bıraktık.
Şuradan mesela boşluk bırakmış oldum. Bu, bunu şey yapabilirsin mesela. Ama gerek yok. Gereği yok kardeş. Hemen buraya geldim, tamam mı? Buradan display flex dedin. Ee, sonra align items dedin. Bunu tamamen boşa veriyorum. Çünkü şunun ortalanmasını eğer buradan yapabiliyorsam buradan yapacağım. Yapamıyorsam buradan yapmaya çalışacağım. Ona bakıyorum sadece hani ortalanıyor mu ortalanmıyor mu. Sonrasında ne yapacağız? Ee, aslında bir şey yapmayacağız çünkü ortalanmıyor. E, buradan ne vereceğiz? Aa, buradan özellikler vereceğiz. Font size mesela bir nokta üç rem yapalım. Hızlı pet değil, biraz daha büyüsün. iki rem yapsak. Ee, bir font family vermek lazım. Font family'yi de şimdi bir tane verelim. Buradaki fontlar da ne kadar kötü ya. Cidden hani. Georgia verelim. Yani da, diğerlerinden bir nebze daha iyi tabii. Hemen bakalım. Ee, buna orta seviyede bunu koyacağız. Tamam. <clears throat> Şimdi benim yapmam gereken şey benim yapmam gereken şey bir dakika. Video da çok uzun sürmüş ya. Ee, zaten şunu halleder bitiririz. Font size'a gelelim buraya, display. Flex verelim. Justify content center align items verelim. Bunlar yanına geldi. Peki biz bunu nasıl yaptık? Şimdi bu Anya şey, birisi Anya'daydı, birisi Konya'daydı. Biz bunları kulaklarından çekip kardeş haline getirdik. Bak, birisi Anya'da, birisi Konya'da. Biz bunu e, display flex vererek ikisini de aynı duruma getirdik, tamam mı? Sonrasında this, e, justify content center diyerek ortalattık. Ben space around falan vermeyi tercih ederim. Bu şekilde olsun diye. Yani bu şekilde en iyisi gözüküyor. Bence daha iyi olur böyle. E, tabii tabii align item şey item center ile hani biraz daha ortalarız, nizami olur, güzel olur. Sonrasında da şey veririz. Margin top bir rem veririz, tamam mı? Gerçi Bu şekilde margin top'ı verme gerek yok. Zaten doğru da olmaz. Onun yerine ne yapalım? Hmm. Pek bir şey yapmaya gerek yok aslında. Ne yapabiliriz güzelleştirmek için? Bunu otuz piksel verelim. Tamam mı? Bu biraz daha aralar açılsın. Ee, home navbar'e buradan bir tane I D atalım hemen. I D home text. Buradaki home text'e gidelim. I D'leri e, slash işaret şey e, tire diyez işaretiyle gösterilir. Sonrasında buraya mesela color e, nasıl bir renk o? Bilmiyorum. Turuncu. Tomato gibi bir renk verelim. Benzeri. Tamam. Aynı renk sayılır. Home işte tomato gibi bir renk verdik. Şimdi böyle bir rengimizi verdik. Bunu da biraz şeyden ayırmak istiyorum. Margin right verdim. Bir rem verdim. Şöyle biraz daha ayrıldı bunlardan. Ya da mesela bunlar ne yapabilirsiniz? Bunu yirmi piksel yaparsınız, tamam mı? İyice bunlar yakınlaşır. Ya da on piksel yaparsınız. Bunlar yakınlaşır. Siz buna gelirsiniz. Margin right verirsiniz. iki rem yaparsınız. Biraz daha ayrılır. Ya tabii bu ne kadar güzel görünür ayrı bir şey. Ama mesela diğerlerinden ayrı bir şey yapmak istiyorsunuz. Görünür bir şey yapmak istiyorsunuz. Bunların aralarını güzel ayarlayıp bunu da biraz daha açabilirsiniz hani. Şöyle yapalım biz. Margin left'i de silelim buradan. Gerek yok bence. Tamam, bu şekilde olsun. Öbür dersimizde artık içeriğini yazmaya başlarız. Dikkatli olun, sağlıcakla kalın.